Arkadaşlar merhaba. Güney, ne var bugün? Elinde tak tak almışsın. Önündeki kutuda ne var gösterelim mi arkadaşlara? Gösterelim mi? Gösterelim. Peki bunların içinde ne var Güney? Ha?
Siz düşünün.
Siz düşünün. Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Teşekkür ederiz. Şimdi Güney, içlerini bize gösterebilir misin? Ne var? Buzlar var, değil mi?
Bu görünmüyor.
Evet, biz bunları boyadık. Karton. Aa, o çıktı. Evet, işte öyle yapacağız zaten.
Hı, Böyle.
Evet. Evet. Onların içerisine hayvanlar yerleştirdik. Sonra da bunları kırıp içindeki hayvanları kurtaracağız. Dök Güney onları oğlum.
Bunlar mı?
Evet, böyle kenarlarını böyle hafif yırtabilirsin.
Dur.
Tak takını bırak. Heh. Eline boyası da çıkıyor herhalde Güney. Elin boya olmuş sanki. Gösterebilir misin bir? <gasps> Elindeki boyaya bak. Tamam. Bunları o zaman çıkartıyoruz. Hangisi çıktı? Aa, çıkmıyor. Demin o çıkmamış mıydı? Ha, bu çıktı. Bu da çıktı. Ama bunlar da bak hep ellerimize hep boya yaptı. Hadi çıkart onları. Kenarından yırt istersen. O çünkü bak ağzına kadar dolu. Onun içinde ne vardı ya?
Dur.
Hayvan. Yırtabilecek misin? Baban biraz yardımcı olsun mu sana? İster misin? Ha?
Yok, makas lazım.
Yok, makas lazım değil. O açılır. Baban sana bir yardımcı olsun.
Açılır da yapamam.
Açamadı, evet. Biraz zor herhalde. Heh. Bak baban nasıl yapıyor şimdi bak. Hı. Evet. Yap bakalım. Ah, harika. Onu da ver babası bana buraya. Evet, sıra. Evet. <laughs> Onu da koyun buraya. Evet. Şimdi onları açacağız.
Allah.
Allah. Onun içinde ne var? En büyüğü o mu? Zebra mı var? Zebranın kafası gözüküyor. Tamam baban da onu açtı. Bunları atabilir misin babası? Bir de peçete getirebilir misin, şurayı silelim. Ellerimize baksana. Ellerini göster bakayım. Aa! Ellerimiz hep boya oldu ellerimiz. Tamam hadi. Nasıl kıracaksın şimdi onu? Tutarak. Tutarak değil mi?
Dur.
Biraz erir mi? Yapabilecek mi? Oluyor mu? Aa, oluyor bak, çatladı. Aa, başarıyorsun sanki.
Oluyor.
Oluyor değil mi? Güney, elinden boyanın rengi akıyor. Aa, her yere buz sıçrıyor sanki.
Evet.
<laughs> Evet bak kırdın, çatladı.
Şimdi yapıyoruz ya.
Yere mi insek? Yerde mi yapalım? Ha?
Evet.
Ne dersin? Heh, babam bir elini bir kurulasın. Bak kuruluyor. Tamam. Hadi gel yere inelim. Gel. Heh. Hadi yerde daha kuvvetli mi yapabilirsin? Hadi istediğin gibi kır bakalım. Sakin sakin ama, tamam mı? Yüzüne gelmesin.
Dur.
Dikkat et. Yüzüne dikkat et, tamam mı? Yüzüne gelmesin. Hadi kır.
Hadi.
Çekiyor mu?
Evet oğlum, çekiyorum.
Baş.
Kır kır kır. <laughs> Bak bayağı kırılıyor sanki. Ay bir tane daha olsaydı da ben de yapsaydım. Bunu aslında biz bahçede yapmak istedik. Bahçede yapmak daha güzel olacaktı. Ama bahçe çok kalabalıktı. O yüzden de eve geri çıktık. Bahçede olsa hem batma oranı azdı değil mi Güney? Bahçe full doluydu bahçemiz. Değil mi? Bir sürü insan vardı. O yüzden orada çekemedik. Ve eve çıkmak zorunda kaldık. Tamam, diğerlerinde ne? Bak bu da bayağı kırıldı bak. Wow! Güney her yere buz sıçrıyor. <laughs>
Oha!
Ne o? Bakayım. Oo, büyük büyük buzlar. Evet. Sakin. Her yere sıçrıyor. Tam şu küçüklerden biraz kırmaya çalış. Bak onu bayağı kırdın. Bak o çıkıyor. Aa, çıkıyor. Kurtarıyoruz hayvanı. Ne var orada? Burada ne var? Ne o? Anlayamadım biliyor musun? İnek mi? Yo değil. İnek büyüktü. Ne ki o acaba? Hah. Soğuk mu? Üşüyorsun bir de değil mi? Ay ay ay. <laughs> Yavaş yavaş. Güney eğlenceli mi? Aa, bayağı kırıldı. O ne? Su aygırı değil mi o? Evet, bırak buzu da onu kırmaya çalış. <laughs> Onu oğlum onu. Buzları kırmaya çalışıyor Güney. Yavaş yavaş yavaş. Buzları kır, hayvanları kurtar. Bravo Güney'e. Sakin. Ama bak öyle her yere buz sıçrıyor. Bir de yüzüne de gelebilir. Çok hızlı yapmak doğru değil. Arkadaşlarına da örnek ol. Onlar da yapmak isterseler nasıl yapılıyor sen anlat. Olur mu?
Aylere boş.
Güney bak bardağı boyadık ya, bardağın boyanın rengi çıktı oraya. Her yer buz oldu. Yapacak bir şey yok, sileceğiz. Hadi. Devam. Kırmaya devam ediyoruz. Hiç hayvan kurtaramadık. Hayvanlar boğuldu orada buzun içinde.
Bu kurtardı.
Evet bak onun da kafası çıkıyor. Hadi onları kurtar bak. Onlar küçükler bayağı güzel açıldı. Bak şuradaki. Bak bak bayağı çıkıyor. Farkında mısın? Bayağı çıkıyor. Evet. Evet bravo sana. Ay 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 ay. O neydi o maymun? O da maymun. Bir saniye bir saniye. Maymuna bakar mısınız? Sanki buza sarılmış gibi. <laughs> Bak. Aa, Güney elimin suyu akıyor. Aa, buzun suyu akıyor. Hadi devam et bakalım. Hayvanları kurtaracağız. Hayvanları kurtarmaya devam ediyoruz.
Ama bak canını acıtabilirsin. Dikkat etmen gerekiyor. Tamam mı? Dikkatli. Evet.
O elim acıdı.
Evet işte buz ve tehlikeli. Biraz dikkat etmen de lazım.
Bir de boğazımı çarptı.
Evet. Boğaz yüzüne de çarpabilir. O da çok tehlikeli. Tabii.
Vuracağım da elim acır.
Elin acıyor. Ver bana bir. Bir ver, bir tane de ben vurayım mı? Verir misin bana?
Veremem. Sen video çekiyorsun ya.
Tamam ver bir tane de ben vurayım. Mesela bak şunu çıkartabilir miyiz? Bak şu bayağı bir açılmış, farkında mısın?
Ne yapayım? Yüzüme sıçrattı.
Yüzüne mi geldi? Bak.
Bir de koluma geldi.
Bak bayağı çıktı bu. Bunu kurtarıyoruz galiba.
Ver.
Hadi kurtar o hayvanı oradan. Hadi ilk hayvanımız geliyor. O ne ya? Ben daha anlamadım onu. Domuz mu o?
Evet domuz.
Domuz. Aa evet domuz. Tamam ilk domuzu kurtarıyoruz. Hadi bakalım. Başarıyoruz galiba.
Bu renkli domuz.
Ha?
Bu da renkli domuz.
Evet kurtardın mı?
Evet.
Ver bakalım. Bravo Güney'e. İşte domuzcuğu kurtardık. Domuzcuğu buraya koyduk. Harika. Sıra diğerlerinde.
Anne onu kurulasana.
Tamam ben kuruluyorum. Sen şimdi diğerlerine devam et. Devam et, devam et. Bak o küçükleri gene istersen çıkar. Evet onu çıkart. Bak orada ne var? O su aygırıydı galiba, değil mi?
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Heh, bak öyle vurursan şahane olacak. Evet bravo. Bravo sana. Bravo. Evet çıktı mı? Başardık onu da. İkinci hayvanımızı da kurtardık.
Dur.
Kaldı 3 tane.
Nasıl?
Tamam oradaki buzdan bir şey olmaz. Ver bana oğlum. Aa çıktı. Tamam ver. Bunu da kurtardık. Bu da su aygırı. Bu da çıktı. Bu da çıktı. Evet. Bunu da domuzcuğun yanına koyduk.
Oha!
Onu da mı çıkarttın? Bakalım. Vay canına. Bravo sana. Harika gidiyorsun Güney. Gerçekten çok az kaldı. Aferin sana. Zaten bak bayağı kırdın. Bir şey kalmadı ki. Biraz desteklememi ister misin?
Anne, bu buzları dökelim mi?
Efendim oğlum. Yok yok sen devam et ona kırmaya. Hadi. Az kaldı. Hepsini birlikte dökeriz sonra.
Böyle bir şey yapamayız.
Hadi. Maymunun içinde kaldı bir tek kollarında. Ama öyle sanki maymuna mı zarar verirsin?
Dur.
Nasıl yapabilirsin? Ama şey kovanın içine doğru tut. Kovanın içine. Evet. Hı. Ya da onu bırak, o birazcık erisin, sen diğer ikisini hallet. Diğer ikisine bak.
Anne ona sıcak su döker.
Tamam. Tamam. Burada buz kırma oyunu. Sıcak su dökseydik en başına dökerdik. Şu an bunları kırmak için yapıyoruz. Hadi devam et bakalım.
Kayıyor mu? Güney vurdukça kayıyor. Onun içinde ne vardı Güney?
At.
Geyik mi? At mı var? Aa, hadi atı kurtaralım o zaman. Ne kaldı? Maymun, at ve zebra. Değil mi? Çok az kaldı. Elin mi acıdı?
Elim mi üşüdü?
Üşüdün mü? Efendim. Kurtardın mı maymunu da? Maymun da kurtuldu. Karnındakilerini mi temizliyorsun? Evet. Maymunu da kurtardık. Değil mi? Ne oldu? Elin mi üşüdü?
Buz geldi de.
Buz geldi. Hepsi buz ondan olabilir mi? 2 tane kaldı. Atla zebra.
Zebra. Atla zebra.
Evet bak çıktı o da zaten. Evet tamam.
Dur bırak. Altında kaldı.
Maymunu da kurtardık. Tamam. Buraya koyabilirsin. Onu da kurulayalım.
Dur.
Orası olmaz oğlum. Orası çok dar. Ver bana. O burada erir.
Ver.
Tamam. Sen şimdi devam et.
Ben önce zebrayı kurtar.
Evet. Önce zebrayı kurtar istersen. Bak zebra bayağı açıkta. Değil mi? Evet. Maymunu da kuruladık. Maymunu da koyduk buraya. Üçüncü hayvanımız da tamam. Kaldı 2 tane. Değil mi? Temizledim oğlum, temizledim. Bitti. Eridi zaten. Kırmıştın sen. Hadi sıra bunlarda. Zebra çok donmuş galiba Güney. Ha? <laughs> Çıkmıyor. Öyle mi dersin? Evet. Harika. Bayağı temizlendi.
Dur. Bırak bırak.
Bak bu kadar kaldı. Bu da at. Evet. Yaptın mı? Ben de ata vurayım birazcık.
Anne bırak bırak.
Tamam vereceğim oğlum.
Anne şunu sana.
Bakayım. Evet. Zebra da tamam. Zebra da oldu. Bakın. Zebra da tamam. Nereye? Nereye gittin? Güney kaçtı. Güney'in altı ıslandığı için Güney kaçtı gitti. Şortunu değiştirdi. Zebrayı da kurtarmıştık. Son at kalmıştı. At da mı bitti? Bitti. At da bitti. Güney, bütün hayvanları kurtardın buzdan. Aferin sana. Gel bir çak yapalım. Bir atını bir temizleyelim. Atını da buraya koyalım. Evet. 5. hayvanımız da tamam oldu. Çak yapalım Güney. Çak yap anneye. Güney. Anneye çak yap, başardın. Bütün hayvanları kurtardın. Aferin sana. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın. Bay bay.